Joomla web sitenizin kurulumunu tamamladıktan sonra yapmanız gereken önemli işlerden biri de güncelleştirmelerdir. Joomla'nın hangi versiyonunu kurmuş olursanız olun, Joomla topluluğu sürekli olarak altı ile sekiz hafta arasında yeni güncelleştirmeler yayınlamaktadır. Bu güncelleştirmeleri yapmanız özellikle güvenlik açıklarını kapatmak açısından çok önemlidir. Güncelleştirmeler Joomla versiyonlarına göre değişmektedir. Örneğin sizin şu anda kullanmakta olduğunuz Joomla versiyonu bir altı iki olabilir ve Joomla'nın yeni versiyonu olan bir altı üç yayınlanmıştır. Bu yeni versiyon ile bir altı iki versiyonunda olan güvenlik açıkları kapatılmış olabilir. bir altı ikiden bir altı üçe güncelleştirme yaparak sitenizi dışarıdan gelecek saldırılara karşı koruyabilirsiniz. Ayrıca yüklemiş olduğunuz eklentilerde sitenizde açıklara sebep olabilirler. Bundan dolayı hem bu açıkları kapatmak hem de eklentinin güncel versiyondaki yeni özelliklerden faydalanabilmek için eklentileri de güncelleştirmekte fayda vardır. Joomla bir beşte güncelleştirme yapmak son derece zor bir süreçtir. Joomla sürümünü güncelleştirmek için eklentiler kullanmanız veya F T P aracılığı ile indireceğiniz sıkıştırılmış güncelleştirme dosyasını kurulum klasörünün içerisine çıkartmanız gerekir. Bu ikinci yöntem Joomla bir altı için de kullanılabilir. Ancak Joomla bir altıda bu işlemi yapmak çok kolaydır. Joomla bir beşte ayrıca kurmuş olduğunuz eklentilerin güncellemesi de çok zordur. Çoğu eklentinin güncellemesi eski versiyonunun kaldırılarak yerine yeni versiyonun kurulumunun yapılmasıyla gerçekleşir. Bu durumda da bu eklentiyle kullandığınız verileri kaybetme riskiyle karşı karşıya kalabilirsiniz. Joomla bir altı ile gelen güzel özelliklerden bir tanesi de bütün güncelleştirmelerin tek bir konumdan takip edilebilmesi ve yapılabilmesidir. Biz sitemizin kurulumu sırasında Joomla'nın son versiyonu olan Joomla bir altı üç sürümünü kurduğumuz için ve bütün eklentilerimizi de yeni indirip yüklediğimizden dolayı büyük ihtimalle bir güncelleştirme bulunmayacaktır. Kullanmakta olduğunuz Joomla'nın sürüm bilgisini yönetim ekranının alt kısmında yer alan ve Joomla'nın açık kaynak kodlu bir yazılım olduğunu gösteren yazının sonunda görebilirsiniz. Bizim kullandığımız Joomla sürümü bir altı üçmüş. Kullanılmakta olan Joomla sürümü ile ilgili detaylı bilgiyi site menüsü altındaki sistem bilgisi bağlantısına tıklayarak da öğrenebilirsiniz.
Açılan sayfada kullanılmakta olan sistemin tüm bilgileri görünmektedir. Alttan ikinci satırda da kullanılan Joomla sürümüne ait bilgiler yer almaktadır. Kullanmakta olduğumuz Joomla sürümünü de öğrendiğimize göre artık güncelleştirme sayfasını açabiliriz. Eklentiler menüsü üzerinden eklenti yöneticisini açalım. Eklenti yöneticisi üzerindeki kur sekmesini kullanarak daha önce eklenti kurulumu yapmıştık. Bu defa uyarı sekmesine tıklayarak bekleyen güncelleştirme olup olmadığını görelim. Eğer güncelleştirme sayfasında hiçbir güncelleme görünmüyorsa sağ üstteki güncelleştirmeleri bul düğmesine tıklayarak güncelleştirme olup olmadığını yeniden kontrol ettirebiliriz. Bizim sitemiz şu anda güncel olduğu için hiçbir güncelleştirme bulunamadı. Eğer bir güncelleştirme bulunsaydı yapacağımız işlem o güncelleştirmeyi seçip sağ üst köşedeki güncelle düğmesine tıklamak olacaktı. Böylece güncel olmayan eklenti veya Joomla sürümü güncelleştirilmiş olacaktır.